Merhaba Migros T V izleyicileri. Yeni yılla ilgili güzel konseptler yapmaya devam ediyoruz. Şimdi sıra ağaç süslerine geldi. Yine kullanacağımız malzemeler güzel renkli kağıtlar, delgeç ve farklı bir makine. Ee, sizi bu makinelerle tanıştırmak istiyorum çünkü hobisi olanlar için özellikle çok önemli. Çünkü e, farklı şekiller, farklı kalıplar sizin ufkunuzu geliştirecek değişik modeller elde edebilirsiniz. Biz öncelikle ne yapıyoruz? Ee, bir tane çam ağacı kalıbımız var ve bununla güzel bir ağaç süsü oluşturacağız. Öncelikle rengimizi seçiyoruz. İki katta yapabiliriz. İki katta kesebiliyor çünkü normal kağıt kullandığımızda. Ve kalıbımı kağıdımın üstüne yerleştiriyorum. Ve gördüğünüz üzere çok kolay, tamamen el gücüyle çalışan bir sistem. Ve bu şekilde makinemin dışında bir de delgecimiz var. Biliyorsunuz bu kağıt kesmek için kullanılan delgeçlerin farklı bir sürü modeli var. Bu sefer dilimli bir modelle çalışacağız. Aynı şekilde kullandığımız kağıttan, ince kağıt olduğu için delgeç yine iki kat keser ve her zaman dediğimiz gibi alt kısmına bakarak kesiyoruz. Diğer yeşili kesiyorum. Biraz da kırmızı katalım buna. Küçücük kağıtları bile kullanarak çok güzel şeyler elde edebiliriz. Kağıdı ortasından hepsini ikiye katlıyorum. Ve katladığım bu alanları, şu yüzeyleri birbirine yapıştırarak bir yuvarlak elde edeceğim. Her seferinde farklı bir renkle devam edeceğim. Yine sıcak silikonumu kullanıyorum dikkatli bir şekilde. Şu anda baktığımızda şöyle bir bol kıvrımlı doku elde ettik. Bunu da ağacımıza asabilmek için en son son iki taneyi birbirine yapıştırmadan önce yine renkli, yeni yıla uygun ipimizi kullanıyoruz. Ağacı asacağımız için şöyle ortadan ikiye katlayacak şekilde yerleştireceğiz. İpimizi kesiyoruz. Orta alana yine silikonumuzu sürüyoruz.
İpimizi buraya yerleştiriyoruz. Her zaman dediğimiz gibi elimize dikkat ediyoruz, yakmıyoruz. Çocuklarla çalışırken mutlaka bir yetişkin gözetiminde çalıştırıyoruz silikon tabancasını. Ve en sonunu mesela denk getirecek şekilde yapıştırıyoruz. Ortadan ikiye katlıyoruz. Ve yine aynı sistemle yan yüzeylerini silikon tabancası yardımıyla birbirine yapıştırıyoruz. Sonuncusunu da yapıştırdım. Mesela buradan hemen aklınıza başka bir fikir daha gelebilir. Bunu bir kartın üstüne de yapıştırabiliriz. Bir poşetin üstüne de yapıştırabiliriz. Sonuçta üç doku, üç boyutlu hareketler her zaman bize farklı tasarım örnekleri sunabiliyor. Hediye kartının üstüne yapıştırabiliriz, kutunun üstüne yapıştırabiliriz. Bir objeye tek bir yönden değil, pek çok yönden bakabiliriz. Biz yine ağaç süsümüze devam ediyoruz. Yine çok güzel yeni yıl ipimizden kestik. En son kısmını da yapıştırıyoruz. Ve çam ağacımız da ağaçtaki yerini almak için hazır.